Kardeşlerim, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in Ankebut suresinin elli yedinci ayet-i kerimesinde buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâiketül mevt sümme ileyne turcaun. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda dönüşünüz bize olacaktır. Bugün Hatice Öztürk bacımızı ahirete, ahirete yolcu etmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu bacımızı hayattayken nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal olsun diyen dillerde Hak Muhammed Ali razı olsun. Baştaki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhu için, onun ehli beytinin on iki imamların ruhu için, Hakk'a uğurlayacağımız Hatice Öztürk bacımızın ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Değerli canlar, cenaze namazı dört tekbirden oluşur. Birinci tekbirde Subhaneke duası ve Celle Seneyük'le beraber okunur. İkinci tekbirde Allahümme salli ve barik duaları okunur. Üçüncü tekbirde bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha suresini ya da Rabbena Atine dualarını, hiç bilmiyorsa dilinin döndüğünce merhumenin ruhu için dua edebilir. Dördüncü tekbirde de sağa ve sola selam vererek çıkarız. Niyetimiz Allah için namaza, Resulullah ve Ehl-i Beyt için salavata, meyyiti için duaya, hatun kişi niyetine, uydum hazır olan imama diye niyet ederiz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Baştaki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhu için, onun ehli beytinin on iki imamların ruhu için, burada bulunan kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhu için, Hakk'a uğurlayacağımız Hatice Öztürk bacımızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin.